Bugün Minecraft'ta birlikteyiz. Galiba P V P bu. Savaş, kale savaşları. Arkadaşlar başlıyoruz. Ne tarafa gittin?
Tren bak şurada.
Yanımda Ayaz Samsa var.
Merhaba arkadaşlar.
Açılmıyor lan.
Arkadaşlar hepsini set var. Diamond set koymuşlar chestlere.
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? Burada bizde bu set yok ya.
Söyle. Ok atabilir misin? Bana ok atabilir misin?
Nerede Diamond lan? Ben niye bulamadım?
Bulamıyorum. Gel gel.
Ben de sadece diamond set var.
Oğlum bende şeyler açılmıyor.
Ne?
Lag'a girdi galiba.
Ok ver.
Şimdi açacak seni oyun.
Orada var.
Arkadaşlar bota bununla girdi oyunu.
En son chest'te.
Kırarım valla.
Dersen yine sayılmıyor.
Üstümü giyiyorum ben.
Kırdığım bile sayılmıyor. Bak bende açık var.
Siz neredesiniz?
Daha yeni başlıyor lan.
Ben bir çıkıp gireyim arkadaşlar.
Arkadaşlar İrfan çıkıp giriyor.
Biraz sorun var.
Evet.
Benim
Kılıç nerede? Orada kılıç.
Ama bizim yere gelecekler.
daha başlamasın. Ben daha yeni geliyorum. Daha doğrusu gelebilirsem.
Kase. Bunlar
Arkadaşlar bir dakika durdurup geliyorum.
bizim de var da.
Arkadaşlar geri döndüm, İnşallah bir daha atmaz.
Daha düzeltme şeyi yaptım ama olmamış da.
Arkadaşlar şimdi oynuyoruz.
Kesiyorum. Kestim onu.
Allah belanı versin seni.
Kim öldürdün lan? Hop bela okumak yok.
Bozuk Fox. Kısır mısın oğlum sen?
Ben kestim. Sizin inayı keseceğim. Keserim.
Be, kim vuruyor onu? Okla birisi mi vuruyor Ayaz?
Aga onlar nasıl çıkıyor, nasıl çıkıyor, nereye çıkıyor?
Ben de. Bak.
Okla birisi mi vuruyor?
Hayır.
Aga onlar nereden çıkıyormuş?
Ben de çatılardan buradan çıkıyor şu anda.
Hop. Aa bu bizim değil mi?
Evet.
Öldürdü.
Ama hile yaptın.
Aa nereden gelmiş?
Hile yaptın.
Kim bu?
Sizin yer miydi ora?
Evet.
Ana.
Arkadaşlar bu videoyu burada yine kesiyorum.
Ya.
Kesip duruluyor ama.
Bilerekten yapmadım ki. Oğlum sizinki bu taraf değil mi? Bu taraf değil mi?
Ya senin mal.
Ama bizim inek yaşıyor. Bizim inek yaşıyor.
E hayır oğlum bak bizim enek bura.
Bak. Evet.
Sen yanlış yerdesin şu an, öldür.
Biz maviyiz. Öldüreceğim. Sizi niye öldürüyorum?
Öldü.
Biz, biz yeneceğiz o zaman.
Ben yendik bile.
Kestim, kestim, kestim.
Onlar bizi öldürdü ki.
Yendik bile.
O zaman bak inek önce.
Oğlum korkunç şeyler yapmaya gerek ya.
Hayır. Bak şimdi ölü ölü bak yine öldürdük ya. Şimdi onu öldürünce birisi Sonra yeniden doğmayacak.
Tamam.
Sadece izleyecek, vuramayacak falan.
Golden Apple var mıydı?
Sen mesela öleceksin.
Hayır, hiçbir yere gelmek yok. Ben sadece ineği öldürdüm.
Ne? Sen beni öldürürsen oyun... Hadi. Onu öldürecek. Piç.
Bu kim lan?
Ya ineği geliyor. Senin yanına geliyor. Mutan o.
İnek yok. İnek yok zaten.
Mutan öldü. Bak bir daha bir daha öldürsen bir daha doğamıyor. Aman kodum. Kestim. Sen sen doğabiliyorsun. Sadece bizi izlemen gerek.
Neredesin?
Aga öldürdüm. Kazandık.
Kazandım.
Öldürdüm.
Ama sizin üstünüz vardı.
E bunun da üstü vardı.
Hadi hadi okulda korkunç şeyler yapmaya gidelim.
Arkadaşlar şimdi ikinci videomuza geçiyoruz.
Arkadaş.
Okulda korkunç şeyler yapma. Ama bizi korkutacağınız ha. Atın videoyu.
Arkadaşlar şimdi e,
Atacağız. Dur dur ben videoyu kestim.
arkadaşlar şimdi e, bir video geçiyoruz. Yani bir bir videoda iki oyun olacak İnşallah.
Evet.
Okulda korkunç şeyler yapma.
Hadi kesiyoruz. Arkadaşlar ee, bir dakika durduruyorum yine. Arkadaşlar başladık. Bu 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 okul serimiz.
Siz eve gidelim ama siz eve gidelim.
Ee, okul serimiz. Arkadaşlar bu, bu
Merhaba arkadaşlar, bu okul serimiz. Burada korku falan yaşanacak. Yani sürpriz olacaktı ama ben söyledim.
hayır korku, korku olmayacak arkadaşlar.
Sen yalan söylemedim. Olmayacakmış arkadaşlar. Şu anda ben şu anda Eyüp benden daha büyük de o yüzden telefonu dinliyoruz. Ben matematik kitabını açıyorum.
Aç.
Şimdi kalem al. Gel.
Açabildin mi sen?
Evet.
Açabiliyor musun? Bir dakika.
Video başladı mı?
Ama öyle değil. Böyle yazıyor.
Biz konuşuyoruz hadi.
Ha.
Arkadaşlar cam var.
Merhaba arkadaşlar. Bir de Ayaz var değil mi? Bunun adı Batu Batu.
Hayır Batuhan. Batuhan var. Arkadaşlar şu an dört kişi ve iki kişi öğretmen.
Evet. Şimdi rolümüze başlıyoruz arkadaşlar.
iki Evet.
İki öğretmen var. Ve rolümüz başlıyor.
Saat on iki. Saat on iki oldu. Çocuklar gelmesi lazım.
Evet ya.
Ay çok güzel bir sabah ya. Gidelim şu okula. Yarın tatil yok be.
Ya çubukları almadık.
Bu akşam istiyorum.
Çubukları almadık.
Aa evet. Kalemimi unuttum. Bana da alır mısın?
Bak burada var.
Nerede kaldılar ya? Geç kağıdı yazalım mı?
Bana da alır mısın?
Geç kağıdı yazalım.
Tamam ben kalemimi alayım. Ben kalemimi aldım.
Sen yaz.
Benimkini de alsaydın.
Aa, şey geldi Muhammedcan. Aç kapıyı.
Faydi geldi.
İşte Muhammedcan o. Adı gerçek adı.
Öğretmenim.
Ne?
Efendim.
Ben kalemi almayı unuttum da.
Sana bir ceza verelim mi?
Ben de yedek kalem vardı. İsterseniz vereyim.
Evet olur hocam.
Bir daha unutmuyorsun.
Tamam hocam.
Şimdi o size olur mu? Al.
İyi sana gel.
Girme bir daha.
Alınız.
Al.
Aldın mı? Al.
Eyüphan aldı. Ha, aldım.
Hadi siz şimdi kitaptan yapın.
Teşekkür.
Ar- Arkadaşlar özür dilerim. Ee, dışarıdan arkadaşlarımız çağırıyor. Ça- çağırmayın aga.
Gel.
Gel lan Eyvan gel kanka.
Eyüphan gelir misin arkadaşım?
Ey otur burada aynen bir.
Seni çok özledik. Hasret çekiyoruz.
Arkadaşlar siz onu dinlemeyin. <laughs> Arkadaşlar siz onu dinlemeyin. Ee, üç kişi bekliyor beni dışarıda.
Böyle yap. Öyle yapacağız.
Gezmeye gidecektik ama sizin için gitmem dışarı.
Öğretmenim sınav yapıyorduk bugün, matematik sınavı.
Alın. Ben sana verdim Batuhan matematik sınavı. Yap bakalım Freddy.
Ben de.
Bu elli.
Arkadaşlar ee, ne yapalım şimdi?
Ben de yok.
Şimdi iki iki yapıyor öğretmenim. Evet doğru. Başka?
Hadi kırk dakika süreniz başladı.
Dört dört sekiz ediyor
Başlayın.
Doğru.
öğretmenim.
Ben de yok.
kırk dakika süreniz başladı, çabuk.
Beş beş on ediyor öğretmenim.
Doğru.
Şimdi sen sınavını ver bakayım. Kaç vereyim?
Arkadaşlar dışarıdakilerin sesi geliyorsa çok özür dilerim.
Sana A veriyorum.
Ee,
Batu sana A veriyorum Freddy.
Bana kitap.
Dur şimdi.
bekliyorlar. Evet hadi kırk dakika süreniz bir zil çaldı.
Ben de.
Dırın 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 dırın.
Al. Batuhan'a A verdim.
Öğretmenim iki artı iki dört. dört artı dört sekiz. beş artı beş on.
Arkadaşlar bir dakika.
Bitti öğretmenim.
Doğru. Tamam verin kitabınızı. A veriyorum sana da.
Oley. Arkadaşım zil çaldı, gelin gel eve gidelim. Öğle molası.
Ne oluyor ya?
Arkadaşlar e, ses gelmesin diye örttüm.
Şimdi bunu te-
Değil mi ki?
Evet.
Evet.
Ee, sen neredesin? Buradasın.
Sınavları yaptılar. Hepsine hepsi doğru bildi.
Hmm, verelim o zaman.
Ben verdim bile. A.
Yemek çok güzeldi ya. Bugün baklava vardı ayranla. Annemiz yapmıştı. Evet.
Şurada kale ben diyor onu.
Aa, doğru. Öğretmen vermiş sana.
Ben arkadaşlar müdürüm, benim yerim bura.
Ben ne yaptım? Ben de uğraştım.
Sen öğretmen.
Sen şeysin.
Öğretmen.
Ee, sen burada
Ben nöbetçi oluyorum.
hayır hayır sen burada şey ol. Hmm, öğretmencilik yap ve e, heh, onlarla dersle.
He onlara bakayım. Tamam sen sen dersleri falan söyle. Öğle molası bitti, hadi otur otur. Geç kalıyorlar biraz seni. Sen iyi çalışıyorsun ama geç kalıyorsunuz hadi. Matematik kitaplarınızdan yapın.
Kopya yok. Ne oldu? Ne oldu öğretmenim dedi sanki.
Hı?
Kopya çekiyorsunuz. Çekin lan. Geç yerine.
yüzde altmış bir. Kanka şarj olmadı ki. Dolmuyor. Daha doğrusu dol doldurmuyor sizinki.
Hadi yapın hadi. Kopya yok.
Arkadaşlar.
Benim bitti işte.
Herkes ayağa kalk.
Hocam ben yazıyorum.
Sana nedir nedir? Gel buraya.
Tamamdır hocam.
Oo, hocaya vurdu.
Size Milli Eğitim Bakanlığı'na şikayet edeceğim. <laughs> Yapamıyorum. Anne! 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 Anne!
Gel buraya.
Gelmeyeceğim. Kaçıyorum okuldan. İstifa ettim.
Beyler.
İstifa! İstifa!
Seni müdür, müdür yardımcısı ilan ediyorum. Okulun.
Okul mu?
Bu tam okulun normal.
İmdat!
Ne vurdu?
İmdat!
Sen çok akıllısın, o yüzden seni müdür yardımcısı yapıyorum.
Bu öğrenciler müdür yardımcısı.
Öyle değil. Ceza falan. Hadi sen, sen bir otur bakayım. Türkçe kitabını yap.
Arkadaşlar şu an onu kovalamakla geçiyor hayatım.
Hadi. Nedir lan? Bozuk Foxy.
Kim? Ben Foxy'yim.
Ben de. Bozuk, bozuk. Bozuk musun lan sen?
Kızdı.
Ne diyorsun, ne diyorsun, ne diyorsun, ne diyorsun, ha? Ne diyorsun, ne diyorsun, ne diyorsun, ha? Ne diyorsun, ne diyorsun? Lan kalemim de yok.
Arkanda.
Ananızın var ya. İkinize de vuracağım. Kaç. Okulun arkasına spamladılar beni.
Arkadaşlar bir gidiyorlar. Bak şimdi kapıyı kilitlemek var çıkıp çıkıp diye.
Ama giremeyeceksin.
Evet, şöyle oluyor. Ama ben okulu olarak
Arkamda bozuk Foxy var. Bozuk kısır var, kısır. Ananı vallahi orada da tam Foxy var. Selamünaleyküm. Bırakın lan beni.
Aa, kapandı.
Ama kilitlerse gerekiyor.
Kilitleyemedi.
Ananın var ya. Kaçın!
Daha sana cezayı verdim.
Tamam. Çıkın.
Müdür hadi okula gidelim.
Sen vurdun bana.
Kilitledim ben kapımı.
Okula gelmezsen seni
Zaten alacağım. Yarın gelmeyeceğim. Uyuyacağım ben. Horul horul. Yataklarım yok.
Ne oldu?
Yatak yok.
Hı. Ne oldu?
Bak bana.
Ananı satayım.
Kapınızı kırıyor.
Müdür! Lan müdür! İstifa yapıyorum lan. Gel lan gel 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 gel.
Kapıyı kilit.
Öğretmenle çocuk arasında kapışma.
Evini bozuyorum çocuk.
Aa, anne! Yok öldü. Öldürdü aa bu. Müdür. Müdür nedir? İnsafsız müdür. Okulu bozacağım lan.
Oha. Gel öğrenci.
Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyoruz. Çünkü bizim on beş dakikalık bir süremiz var.
Evet.
Ee,
Ama benim daha olmadı.
Ben sizi çağırdım ama
Gelmiyor.
görüşürüz. Bye bye.
Bye.
Hayır bay bay değil.